Herkese selam dostlar, ben Basri Şemen, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar bugün borsamız aslında çok güzel pozitif bir şekilde ilerliyordu. Fakat son dakikalara doğru, yani beş buçuktan sonra bazı hisse senetlerinde satışlar geldi. Ama yine de e, negatifle kapatmadık. Düne göre e, küçük, çok kısmi küçük bir artıyla kapattık. Şimdi borsada biliyorsunuz ki her zaman söylüyorum, dalgalanmalar mutlaka olacaktır. Büyük resme odaklanmak gerekiyor. Ben açıkçası borsayla ilgili düşüşler çıkışlar olsa bile genelde yönün biliyorsunuz ki yukarıya doğru hareket etmesini bekleyen taraftayım. Şimdi dostlar dün videomda sizlere demiştim ki e, yarın Allah izin verirse inşallah e, bir dört beş tane hisse inceleyeceğim. Hatta bunların bir iki tanesini katılda, bir iki tanesini de bu tarafta genel bütün kanalıma yayınlayacak şekilde ayarlayacağım. Bugün e, aşırı derecede yoğun bir gün geçirdim dostlar. E, çok fazla vaktim olmadı. Yani bu söylediğim kadar hisse inceleme şansım olmadı. O yüzden şimdi bir tane hisse senedini bu tarafta sizlerle paylaşacağım, yorumlayacağım. E, bana göre güzel alım seviyelerinde olduğunu düşündüğüm bir hisse. E, dibin dibi demiyorum, çok ucuz bedava demiyorum ama E, oldukça geri çekilmiş ve çok güzel de bir hisse. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki yılında da yine söylediğim zaman hatırlayanlar olacaktır. Bu hisse senedini biz dokuz on liralardayken yorumlamıştık. otuz iki otuz üç liralara kadar çıkmıştı. Tezol Kağıt, Europap Tezol Kağıt hissesi. Şimdi Tezol Kağıt'ta dediğim gibi biz dokuz on lira civarlarındayken yorumladık kanalımızda. otuz iki otuz üç liralara kadar yükseldi dostlar. E, o en zirve seviyelerden, yani otuz iki lira seviyelerinden güzel kar satışı yapmıştık. Elimizde de lot sayılarını azaltmıştık dostlar. Güzel de kar etmiştik bu hisse senedinde. E, şimdi de işte e, yirmi bir buçuk liralara düştüğünü görüyoruz hisse senedinin. dört otuz yedi piyasa değeri defter değeri, sekiz on yedi F K'sı var. Bu piyasa için, yani ambalaj, kağıt vesaire bu sektör için aslında bu piyasa değeri defter değeri oranı da F K'sı da oldukça uygun olan hisselerden bir tanesi. Çok da yukarılardan aşağıya gelmişti. Değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu sebeple de elimde azaltmış olduğum lotlarımı bu hissede takviye ederek E, çoğaltmayı düşünüyorum ve iki bin yirmi üç yılında da yine bu hisse senedinden beklentilerim var dostlar.
Aracı kurumlar biliyorsunuz genelde hisse senetleriyle ilgili fiyat tahminleri yapıyorlar ama genellikle BIST otuz hisseleri, yani en banko, en bilindik, en güçlü, işte sektörde ağırlığı olan hisselerle ilgili genellikle fiyat tahminlerinde bulunuyorlar. Birçok hisse senedine baktığınız zaman aracı kurum tahmini göremezsiniz dostlar. Bu hissede bir tane aracı kurum bir fiyat tahmininde bulunmuş. O da Deniz Yatırım. Ee, Deniz Yatırım otuz sekiz lira gibi bir fiyat tahmininde bulunmuş dostlar. Açıkçası ben de yine bu sene bu hisseden otuz iki otuz üçleri görmüştü zaten. Güzel bir yükseliş bekliyorum dostlar. Herhangi bir değerleme yapmadım. O sebeple hani çok da fiyat zikretmek istemiyorum ama kendi düşünceme ve görüşüme göre kırk liranın üzerine çıkacağını tahmin ediyorum dostlar. Bu da yani şu andaki fiyatına göre yüzde doksan, yüzde yüz, en az yüzde seksen civarları potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Oldukça da dürüst yönetilen bir şirket bu arada. E, bu Tezol Kağıt ne işler yapıyor? Aslında bundan da biraz bahsedelim. Genelde temizlik kağıtları üretiyor. Yani tuvalet kağıtları gibi e, ürünlerin üretimini yapıyor. Mesela BİM'deki bu Sofya markaydı sanırım. E, bu şirket tarafından üretiliyor gibi düşünebilirsiniz. E, biliyorsunuz temiz, temizlik hijyen kağıtları da çok önemlidir. E, temel bir ihtiyaçtır aslında. E, bu işleri yapıyor. Dediğim gibi dürüst yönetiliyor. Oldukça beğendiğim bir şirket. Şimdi biraz verilerine bakalım. Biliyorsunuz ben hiçbir zaman fiyatlardan yana e, girişimlerde bulunmuyorum. Alım satımlarımı hisse senetlerinin fiyatlarına göre yapmıyorum dostlar. Tabii ki de temel olarak, şey teknik olarak fiyatına bakıyorum ama benim için önemli olan temel verilerinin hisse senedinde uygun olması ve istikrarlı bir şekilde büyüyor olması, satışlarının artması, işte dönem varlık, duran varlıklarının öz sermayelerinin büyümesine bakıyorum ve şirketlerin bilançolarının iyi gelmesi benim için önemlidir dostlar. Ben bu şekilde değerlendirme yapıyorum. Şimdi e, hissemize baktığımızda satışlarda son bir yıl içerisinde satışlarında yüzde yüz yetmiş iki artış olmuş. Brüt karlarında yüzde yüz doksan dokuz, esas faaliyet karlarında yüzde iki yüz seksen, FAVÖK'te yüzde iki yüz elli sekiz, e, net dönem karında ise yüzde iki yüz yetmiş üç e, şey olmuş, artış olmuş dostlar. Son çeyrekte satışlar, FAVÖK ve net dönem karında güzel yükselişler olmuş. Son çeyrekte öz kaynak artışı da yüzde yirmi bir civarı olmuş. Oldukça güzel veriler. Ee, biliyorsunuz ki e, ben bir de şu olayı da çok seviyorum. Genellikle sermayesinden daha fazla, hatta sermayesinin E, iki katı, üç katı, dört katı daha fazla kazanan hisseler her zaman çok hoşuma gidiyor dostlar. Bu hissede de sermaye iki yüz yirmi milyon, en son dönem net karı da dört yüz kırk altı milyonmuş. Yani sermayesinin iki katı net dönem karı açıklamış. Üçüncü çeyreğe kadar dostlar. Bunun dördüncü çeyreğe de gelecek. Oldukça güzel kazanmış. İyi de bir hisse. Bu sebeple yorumlamak istedim. Yine hatırlatmak isterim dostlar. Çünkü burada anlattıklarımızı bazen sanki biz millete alın diyormuşuz gibi algılıyorlar. Ben alın demiyorum. Sadece bazı hisselerin, uygun seviyelerde olan hisselerin burada yorumlamasını yapıyorum. Oradaki en baş, başta videonun başında koyduğum yatırım tavsiyesi değildir yazısının ya da sözünün arkasına da sığınmıyorum. Yatırım tavsiyesinde bulunmuyorum. Sadece uygun seviyelerde hisseleri sizlere anlatıyorum. Sizler de bu hisseleri inceleyin. Bunlar temel, hani çok basit bir incelemeyle sizlere anlatıldı. E, yatırımcı e, ilişkilerinden faaliyet raporlarına, şirketlerin yatırımları var mı? Bu yatırımların e, bilançolara etkisi ne şekilde olur? Ne şekilde büyüyorlar? İhracat yapıyorlar mı? Bu gibi küçük detaylara mutlaka e, o satırları okuyarak, faaliyet raporlarını okuyarak e, hakim olmalısınız dostlar. E, bir hisseye yatırım yaparken mutlaka içinize sine sine yatırım yapmalısınız. O zaman düşüşler sizi etkilemez. Bir de hiçbir zaman e, paranızın tamamıyla değil, her zaman kademeli olarak yatırım yapmamız gerekir. Ben o şekilde yapıyorum. Mesela bu hisse senedinden ekleme yapacağım ama kademeli bir ekleme yapacağım. Yine yarın öbür gün düşerse tekrar alabilmek için blok şekilde almayı da satmayı da ben sevmiyorum dostlar. Yine karar sizlerindir. Bugün bu tarafta, yani kanal tarafında Tezol kağıdı sizlere anlatmak istedim. Yine birazdan inşallah bir, bir saat içerisinde, yarım saat, bir saat içerisinde katıl tarafında da yine iki tane ambalaj firması, yine Tezol gibi ambalaj firması, iki farklı ambalaj firmasını da oradaki e, kardeşlerimize, dostlarımıza paylaşmayı düşünüyorum dostlar. beş hisse demiştik ama üç tane yetiştirebildim. E, kusuruma bakmayın, hakkınızı helal edin. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalımıza ilk defa denk gelmiş kardeşlerimiz varsa bizlere destek olmak adına abone olabilir, bildirimleri açabilirseniz mutlu olurum. Ee, çok iyi bakın kendinize. Görüşürüz dostlar.